Önce
Evet, bu patlıcan kebabını yapan arkadaşım Diyarbakırlı. Antepler gibi bakalım güzel bir patlıcan kebabı yapabilecek mi?
bakalım bir Antep mi güzel yapıyor, Diyarbakır mı güzel yapıyor? Bunun çekişmesini beraber yaşayacağız.
<laughs> Bakalım. Birinciyi dizdi. Başarılı bir şekilde dizdi.
Efendim biz diyoruz ki bu patlıcan, yani balcan kebabının
Bence. <laughs>
asıl yeri Diyarbakır. Arkadaş diyor ki illa Nizip ya da Antep diye. Bakalım.
Şimdi Urfalı'ya söylesek Urfalı'daki de bizimdir.
Urfalılar ciğeri almış, balcan kebabını almış, lahmacunu almış.
Antep fıstığını da almışlar.
Urfalılar her şey bizim diyorlar ama öyle değil yani.
<laughs> Antep fıstığı da Urfa fıstığı diyorlar.
Sonra güzel bir şekilde şişimize diziyoruz.
Vallahi Rafım, senin elinden var ya cidden bir lezzet var, göreceğiz.
Göreceğiz. Evet.
Evet. Kuzu etinden yapıyoruz ha. Bizim danadan işimiz yok. Kuzu.
Ortam güzel.
Evet, ortam görüyorsunuz. Her taraf yeşillik içinde, köydeyiz.
Biraz elimizi ıslatalım.
Evet. Rafım.
Efendim.
Bak millet bilmiyor Rafık niye <laughs> Antepliler Rafık diyor.
Rafım, ben bunu diyeyim bir Diyarbakırlı olarak. Ben de bilmiyordum önce Rafım ne demek.
Evet.
Antepliler arkadaş kesimleri birbirlerine Rafım diye sesleniyorlarmış. Biz bunu öğrendik. Tabii ondan sonra Hüseyin'in adı Rafım oldu. Biz de Hüseyin'i gördüğümüz zaman direktmen Rafım, Hüseyin'i bir kenara bırakıp Rafım olarak devam ediyoruz.
Rafım artık. Rafım. Yani biz üniversite arkadaşıyız. Üniversitedeyken birbirimize ne dedik? Rafım, Rafım. Bak ben kendisine ne ikram ettim? Antep kurabiyesi, kereviç. Bu da kahkemiz meşhurdur zaten. Bu fıstığı zaten söylememe gerek yok.
Evet.
Antep fıstığı içi.
Evet.
Akşama da güzel bir tatlıcıya gidersek balca kebabı yiyeceğiz zaten.
Balcan kebabı. Balcan kebabı.
Vay.
Diyarbakır'ın mı, Nizip'in, Antep'in mi?
Bak ne güzel ses servis.
Bakacağız.
Sen kendin yapıyorsun. Kendin de yiyeceksin.
Hoca sen bizi buraya misafir olarak getirdin, çalıştırıyorsun. Bu nasıl iş lan?
<laughs> Bu nasıl bir iştir?
Bu nasıl bir iş lan? Evet, gördüğünüz gibi son patlıcanımızı da yaptık.
İkinci şiş de tamam.
Bunun lezzetine doyum olmaz olmaz.
Eline sağlık, eline sağlık.
İçinde ne var diyecek olursak gördüğünüz gibi kuzu etimiz yağlı.
Evet, sadece karabiberden tuz koyduk değil mi?
Patlıcanımız.
Başka bir şey koyamıyoruz.
Yok canım.
Bazısı kırmızı biber koyuyor da biz acıyı fazla yemiyoruz.
Yok. Sade olması daha güzel oluyor. Etin kendi tadını vermesi güzel.
Etin lezzeti.
Hocam bıçağın çek kesmiyor.
<laughs> Para mı istiyorsun? <laughs> Bıçak kesmiyor. Para mı istiyorsun Veysi?
Vallahi bıçağın kesmiyor hocam. Rafı. Bıçak kesmiyor.
Dur al para vereyim.
Evet.
Yalnız ortam harika. Beni çalıştırmış olsa bile ortam harika.
Değil mi?
Tabii.
Vallahi güzel.
Yani ben bu ortamda çalışıyorum. Ya poşetimiz uçtu.
Para da istiyorsun.
Yalnız asıl balcan kebabını kim yapıyor hepimiz göreceğiz.
Evet, görelim. Birazdan bakalım. Hadi görüşürüz şimdilik.
Göreceğiz. Tamam. Birazdan ateşe bırakıp bunun ne kadar lezzetli olduğunu hepimiz göreceğiz. Şimdi sıra kuzu kuşbaşımızda.
Vay.
Hepsi lokum lokum, hakikaten de lokummuş ya.
Lokum lokum.
Tabii biliyorsunuz biz ciğerin diyarından gelmiş insanlar olarak, Diyarbakırlılar olarak kuşbaşıyı gayet iyi bilmekteyiz. Aralarına kuyruk yağını unutmamalıyız.
Lezzeti oradan mı geliyorsa?
Tabii.
Cidden.
Tabii.
40 yıllık kebapçı ustası gibisin, yemin ederim.
Eskilerden hocam, üniversitede bana az yemek yaptırmadınız ya.
Bak orada haklısın. Evin yanında piknik alanı vardı. Bize her şeyi öğretti.
Yemin ediyorum az yemek yaptırmadınız bana ya.
<laughs> En azından günlük en asgari şey yapıyorduk değil mi? Haftada 2 kere garanti.
Tabii. Siz siz olun.
Mangal işi.
Üniversitede evinizi piknik alanına yakın bir yerde yapmayın, yoksa altından çıkamazsınız.
Evet, aynen öyle. Herkes misafiriniz olur.
Ah.
Git de masraftan kurtul.
Tabii adam bizi misafirliğe mi çağırdı? Kebap yedirtmeye mi yedirmeye mi çağırdı anlamadık.
Kebap yapmaya çağırdım. Nasıl yedim yani?
Vallahi. Evet ama eti var ya 10 numara.
Kuzu kuzu.
Hakikaten de derya kuzusu dedikleri bu olmalı, evet.
Derya kuzu değil ya, kuzu bu kuzu. Olmazsa bir zahmet de ben ateşi yakayım.
Vallahi zahmet olacak ama. Yok canım, sen otur onu da ben yakayım.
Ya yapma arkadaş. Rafım etme, tutma ya.
Abi canım.
Ya yakma ha. Neyse yakabilirsin, sıkıntı yok.
Abi.
Ben yakayım neyse.
Tamam.
Hadi.
Geldik bir misafirliğe. Yetmedi. Bize patlıcan kebabı, balcan kebabı yaptırdı. Senin dilinizle.
Balcan. Ha.
Kuşbaşı yaptırdı. O da yetmedi. Ateş yaptırdı.
<laughs>
Şimdi ben de sana bunu diyeyim arkadaşım. Göreceksin ki el lezzetimiz Diyarbakırları nasıl göreceksin?
Diyarbakır'a.
Yemişsen he?
Değil mi? Rafım nasıl gidiyor?
Rafım bunlar derya kuzuları vallahi. Ben bile inanamıyorum ne kadar lezzetli.
El lezzetine bakar mısınız arkadaşlar?
Arkadaşlar bunlar var ya bunlar. Of. Of of of.
Tamam artık sen buna alıştın. Diyarbakır'da bu sanatı götürürsün artık.
Rafım ilk ve son yapıyorum. Çünkü bu lezzeti bir daha yemeyeceksin. Beni misafir olarak çağır. Sonra bize yemeği kilitle.
Değil mi? Ne yapalım ya işte. Ya alış diyeyim alış. Şu balık tutmak bu hazır balık yemek muhabbeti gibi.
Alış derken?
Ya alışacaksın ki sen şeyde yapacaksın. Diyarbakır'da da yapacaksın.
Hocam biz bu işin piriyiz diyorsan alış diyorsun.
He he doğru söylüyorsun bak. Belli belli cidden.
Biz bu işin piriyiz diyorsan alış diyorsun.
Vallahi ama nasıl duruyor ya.
Bunlar tamam.
Tamam. Evet Veysi'cim son noktaya geldik.
Arkadaş nasıl olmuş bunlar ya? Derya kuzusu nedir? Yok bilmem ne nedir? Ya böyle bir patlıcan kebabı, böyle bir kuşbaşı olamaz.
Rafım bakım hele. Evet bir Antepli olarak sana bir onay vereyim.
Bak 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 patlıcana bak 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 nasıl yumuşak.
Balcan nasıl olmuş balcan?
Bak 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 arkadaş.
Ne yapacaksın?
Bu etimizi de alalım.
Merak ettim şov mu yapacaksın?
Şov yapmayacağım. Yemek yiyeceğim. Bu lezzetli yemeği yiyeceğim.
<laughs> Şov mu yapacaksın?
Bakın, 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 bakın. Elim sıcak.
Cidden abartısız nasıl soyuldu?
Oo, bakın, bakın. Bakın, bakın arkadaşlar bakın.
Lokum lokum.
Böyle soyulmaz normalde ha.
<laughs> Rafım ya 10 numarası.
Evet, şimdi bakın arkadaşlar bakın. Biraz sıcak ama.
Rafım dikkat et elini yapma.
Yok Rafım yok.
Kuşbaşılar da güzel duruyor ha.
Rafım diyoruz sana biz bu işi biliyorsan inanmıyorsun ya.
Uf. Bu yağı sen bilinçli yaptın herhalde ha.
Bak bak bak. Ha, oo, zaten özelliği.
Nerede kaldık?
Bakın bakın. Kimi bunu ayrı ayrı yer.
Hı.
Ben ise bunu parçalarım. Gök köftesini görüyor musunuz?
Hı. Kuzu eti ya.
Nasıl dağıldı? Gördünüz mü? Evet, şimdi ekmeğimi alayım. Bunların hepsini boşaltayım.
Oy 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 oy.
Abi acı biber olmazsa olmaz. Zehir gibi.
Zehir gibi.
Zehir gibi acı biber olmazsa olmazımız. Evet, bol etli olacak böyle. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl böyle şöyle. Bir de bana kalkmış. Yok ben bunu biliyorum. Yok şu patlıcan kebabı Nizip'in. Oo, soğansız hayatta olmaz.
Tabii Nizip'in. Antep'in bile değil Nizip'in.
Bir de arkadaşlar böyle el lezzeti var ya farklı. Biraz nane de atarım içine.
Nane güzel oluyor.
Biraz marul ama biber bol olsun.
Oh dürüme bak Allah'ını seveyim senin var ya yemin ederim.
Bak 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 bak. Bak bak bak.
<laughs> Dürüm bu ya. Vallahi dürüm bu ya.
Bak. Hadi bismillah.
Allah'ını seveyim. Haydi sen afiyet olsun.
Deneyelim mi?
Oh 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 oh. Oh. <laughs> Rafım kendinden geçti sanki.
Arkadaş böyle bir lezzet olamaz ya.
Şimdi
Demek ki patlıcan kebabı Diyarbakırlarmış.
vay.
Yemişsen he.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Yemişsen he.
Hadi görüşürüz. Afiyet olsun.